Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Aile ve Gençlik Fonu'nun seksen bir ile yaygınlaştırılacağını müjdeledi. Bu açıklamanın ardından evlilik yolundaki genç çiftler faizsiz kredi desteğine yoğun ilgi gösterdi. on üç Ocak'tan bu yana kırk sekiz ay vadeli iki yıl geri ödemesiz kredi için yaklaşık yirmi beş bin başvuru yapıldı.
Yeni evlenecek çiftlere kırk sekiz ay vadeli iki yıl geri ödemesiz yüz elli bin lira faizsiz kredi desteği sunuluyor. Faizsiz evlilik kredisine ilgi bir hayli yoğun.
Gençler için güzel bir şey. yüz elli bin faizsiz e,
Ve iki yıl geri ödemesiz.
devletimizin yapmış olduğu güzel bir uygulama. Belki özendirici olabilir.
Evlenecek olsanız başvurur musunuz?
Yani evet, başvurabilirim tabii ki. Çok iyi bir şeye benziyor çünkü.
Aile ve Gençlik Fonu önce altı Şubat depreminden etkilenen illerde hayata geçirildi. Aile Yılı kapsamında ülke geneline yaygınlaştırıldı.
Aile ve Gençlik Fonu'nun seksen bir ile yaygınlaştırılmasıyla birlikte çok sayıda çift kredi desteğinden yararlanmak için başvuru yaptı. on üç Ocak'tan beri başvuru yapanların sayısı yirmi dört bine yaklaştı.
Evlendirdik, abim vardı Ağustos'ta. Ona olmadı yani. Çok güzel. İnşallah çıkar herkese.
Kredi desteğine en çok başvuru İstanbul, Şanlıurfa ve Ankara'dan yapıldı.
Ben de şu an bekarım. Ben de evlenmek için hani birikim yapıyorum ama
Nasıl başvurulacağını biliyor musunuz?
hayır. Bilmiyorum.
Evlilik yolundaki genç çiftler faizsiz krediye E-Devlet ve aile gençlik fonu nokta aile nokta gov nokta tr adresinden başvuru yapabiliyor. Başvuru yapacakların on sekiz yirmi dokuz yaş arasında olması gerekiyor. Resmi nikah gününe en az iki ay, en fazla altı ay kalmış olması şartı aranıyor. Desteğin hayata geçtiği iki bin yirmi dörtten bu yana kırk bine yakın başvuru alındı.